Demek ki bu gün 23 Aralık'ta İsmail Küçükkaya ile Çalar Saat'te bir Rize'deki olup bitenler ve tepkimizi dile getireceğiz. İki, Elbap'ta şehit düşen askerlerimiz ve IŞİD'in yapmaya çalıştığı, kazanmak için propaganda savaşına dönüştürdüğü eylemlere bakacağız. 3, FETÖ meselesine bakacağız ve özellikle Büyükelçi suikastının arka planını irdeleyeceğiz. Bunun dışında mesela hava durumu ile ilgili haberleri de sizlere paylaşacağım. Doğu'da ve Güneydoğu'da askerlerimiz, dün sizlere Suriye'deki askerlerimizin karşı karşıya kaldığı durumları da aktarmıştım ya. Bakın saatler şu anda daha 8'e 20 dakika var. Dışarıya baktığınız zaman karanlık. Saatlerle ilgili o inatları devam ettiği için maalesef saat neredeyse 8'e gelecek. Bakın kapkaranlık bir güne uyanıyoruz. Ve gerek Elektrik Mühendisleri Odası'nın gerek diğer sivil toplum ve meslek örgütlerinin bütün çalışmaları şunu gösteriyor. Ne tasarrufu? Bilakis elektrikte ve biraz sonra göreceksiniz doğalgazdaki tüketim de arttı. Aklın yolu bir aslında. Bu inattan, bu kuru inattan vazgeçmeleri gerekmekte.